Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardeşlerimle beraber P K X D oynayacağız. Kedi olan Ayşegül, kedi Logas olan Damla. Hadi bakalım. Arkadaşlar video, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi, etmeyi unutmayın.
Şimdi Hasan abi.
Bu arada ben bu oyuna ilk bakış atıyorum diye yazacağım, haberiniz olsun arkadaşlar.
Şimdi dışarı çıkalım, Hasan abiye şey alalım, hayvan alalım. Hasan abi şuraya ışınlanman lazım.
Kedim, bir köpeğim olabilir.
Telefona tıkla. Ben ışınlandım.
Işınlandım. Hissettim şu an ışınlanmayı.
Gelin. Ben de geldim. Tamam. Hasan abi buraya giriyoruz. Geldim hadi. Yalnız bir e, reklam izleme var. Bir de e, süresi var. Buraya sohbet edeceğiz.
Merhaba dost, sana bir hediyem var. Ver bakayım. Bir dost yuvası, içinde yakında doğacak bir sadık dost var. P K X D dünyasında farklı çeşitlerde dost yuvaları ve keşfedecek bir sürü farklı türde sadık dost bulabilirsin. Her neyse. İşte ilk dost yuvan.
Şimdi evine gidecek o.
Ah.
Sonra da oradan çıkacak.
Tamam, ben şu anlık çıkartmasam da olur.
Tamam, biz yarışmaya.
Ona iyi bak ve daha sonra başka dost yuvaları almak için buraya tekrar gel.
O parayla bu sefer üç bin verecek. Ya da iki bin beş yüz. Ya da iki bin, bilmiyorum.
Arkadaşlar devamını isterse tabii güzel şeyler yaparız.
Hasan abi şöyle yarışmaya katıl. Gel bizi takip et. Burası. Çok güzel yarışmalar var. Şey var ya.
Geldim.
Neydi de onun adı?
Turnuva mı?
Fall Guys. İşte.
Fall Guys mı?
He, onun gibi.
Allah'ım gözlerim kanıyor şu an.
Ah, buraya gireceğiz. Gelin. Üstündeki işareti tıkla. O oyun işaretine. Şimdi birlikte oynayacağız.
Bu arada indirmek isterseniz açıklama kısmında indirme linkini bırakıyorum. Bu arada Android için haberiniz olsun.
Yine oyun işareti.
Oyna.
Oynayalım. Bu ne lan?
Şimdi gelin böyle çıkacağız işte. O oyun gibi. Bekle.
Biraz dans edeyim arkadaşlar sizler için.
Hadi başlıyor. İki, bir. <laughs> Hayır.
Önce ben. Nıkş. Hayır. Ayşegül buraya gel. Yakalayacağım seni de Ayşegül.
Şu yüzme tarafını ben hiç sevmiyorum ya. Yüzme tarafı girecek herhalde. Orası çok...
Ayşegül aynı Ayşegül ya geçti ya. Ha geçtim.
Ay burası çok zor.
Hayır.
Oo, üstten gidiyorum. Aa, düştüm, yere düştüm.
Ya.
Aa, ben de.
Geçtim. Geçtim. Yetişemiyorum Ayşegül'e.
Biz birkaç kere oynadık.
Ben önden gidiyorum ha.
Ama gene iyi yetiştim size.
Ben önden gidiyorum.
Çünkü Fall Guys'a ben.
Hayır. Oğlum bu ne? <laughs> Güzel oyunmuş.
Beş kere bundan oynarsan bonus kutu kazanıyorsun. Çok güzel şeyler veriyor. Eşya da veriyor.
O kim takılan? Hayır. Aa, denize girdim.
Hı hı.
Ben en
Aa.
Bak Deniz iki saat sürüyor.
sonuncuyum ya.
Ben onun için Deniz'im. Ay kapıyı bulamadım.
Hop. Teşekkür. Hayır. Hayır. Aha bu da yanlış.
Buldum.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Ben birinci.
Ten. Hayır sıkıştım.
Abi hadi hadi Hasan abi ikinci ol gel.
Tabii bunda üç yıldız olmak çok zor.
Hayır ben kazandım.
Ne? Bak. Ben kazandım.
O ben de benim için.
Süren çok e, çok olursa yani az yani ya da çok.
Yalnız bazı kişiler de katılabilir ha.
Sana üç yıldız verirse daha çok para verir. Haberin olsun. üç yıldız.
Şimdi başka şeyler oynayalım mı yoksa geri mi oynayalım?
Başka şeyler mi yok?
Ha.
Gelin bir kere daha oynayalım.
Farklı olsun böyle.
Bir kere daha.
Ha bir kere daha oynayalım.
Hadi bir kere daha olsun.
Her, hepimizin kanatı var.
Benim kanadım çok çirkin. Kız gibiyiz. <laughs> İçine girdim evet.
Hemen hadi hadi başla.
Kedi Legolas. Logas. Ben de Legolas yapsaydım ben. Gelin dans edelim aşkım.
İsmini değiştirebilirsin yani. Ben kazanacağım.
Taklitini yapma Damla. Önden giden Ayşegül herkesi yendi.
Hayır çıkmaz sokağa girdim. Ya. Kaybedeceğim. Siz önden gittiniz. Sıkıştım ben bir yerde. <laughs> Ayşe. Hayır gel bak. Hop. Üstten. Hadi geç hadi.
Damla yine önde gidiyor.
Hadi abi. Ne geç ya. Üf. Hop çok güzel.
Ya Ayşegül.
Çok güzel. Şuradan geç, şuradan geç, şuradan. Sizi yeneceğim.
Ya <laughs>
Sizince. Ama ses
<laughs> Aa, önden gitmişsiniz siz. Ben çoktan geride kalmışım.
Aa, suya battı.
Ee, Ayşegül arkadayım.
Ben bu arada üstten gidiyorum diyecektim ki öldüm. <laughs> Aşağıda yetiştim.
Wow.
Oğlum bu ne ya? Siz önden gidiyorsunuz.
Ben kazanacağım. Yine ben kazandım.
Ya. Gene mi ya? Ya gene mi yüzme yerine geldik ya? Eh.
Değişmiyor, değişmiyor.
Ha, Abi bekliyoruz.
<laughs> Niye bekliyorsun?
Aha buradayım.
Tamam, şimdi başka yerlere gidelim. Bir de şey, hayvan sayma var. Evet. Beni takip edin dostlarım.
Aslında burada zıp zıp vardı ama zıp zıpı kaldırdılar. Hadi gidelim.
Gelin.
Şimdi ismim çok saçma gelecek ama alacağım motorun ismini yazdım. Dur.
Hadi geri çık.
Beni takip edin.
Dur ki çıkam.
Pet para oynamıyor.
Turbo Race var, gelin bunu oynayalım. Şu. Bunu oynayamıyor muyuz? Oynayamıyor muyuz?
Hayır.
İki tane şey oynayabiliyorum.
Hı.
Hem de diğerleri açılıyor. Bak şu var ya mesela.
Neredesin hacı?
Sizi kaybettim.
Ben buradayım aslında.
Selamun aleyküm. Ha, reklam izle. Siktir git lan. Hayır, burada kalma.
Ha, biletin dört yüz yaparsın, çok güzel. Çünkü buradan eşya satın alabiliyorsun.
Bir de bu mu var?
Bakın burada eşya satın alabiliyorsun.
O ben pete girdim. Hayvan sayma mıdır nedir?
O orası çok karışık. Ben çok sıkılıyorum ama
Tamam, burada ne yapacağız şimdi?
Ben atlayabiliyorum. Bir tane resimde hayvan gösterecek. O hayvanda kaç tane var diye sen, sen sayacaksın.
Nerede?
Hasan abiye göster, göster.
daha bekle.
Nasıl olmuşum ama arkadaşlar, yakışıklı değil miyim? Kulaklı olan, gözlüğü olan bir çocuk.
Bak bunu.
Bu hayvanı görüyor musun?
Ha, bir.
Burada bir sürü çıkacak. Onları şununla say. Şurada bir tane düğme var. Oraya basarak say.
Aa, ne saçma. Hayır, yanlış yaptım. Ha, yok. iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir.
Ben tam.
Ben de tam.
Herhalde ben de tam oldum. on dokuz. Üç. Bakalım zor oldu. Çok basitmiş bu da.
Ben bundan çıkalım. Ama çok uzun sürüyor.
Bir şey olmaz, uzun, uzun sürsün. Zaten sonuçta video oyun videodayız. Ben daha oturduğum yerden dans. Oturduğum yerden dans edeyim.
Bak ben kalp yolluyorum.
Adamların kafası basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on altı, on altı.
on yedi. on yedi.
Oldu on altı. Tamam da kaybettik. İzle.
Aa.
<laughs> on altı ne dedim sana? Tam o kadar fazla basmış.
Ha, doğru yap.
Aha. Neden ki?
Bir kere daha oynayalım.
Aynen, bir kere de oynayalım.
Başka ne var ya?
Ya ben iki dakika oyundan çıkıp tekrar
Arkadaşlar şey.
Biz bir kere oynayalım. Ayşegül'le. Gene basit bir hayvan. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki.
Ay ben yanlış butona bastım ay.
on iki. <laughs> Doğru, ben ne dedim sana?
Ben yandım, yandım.
<laughs> on iki. Aa, on bir yazmışım. Ben de yanlış yazmışım.
Ben yapmışım.
Ben de yanlış basmışım.
on bir, on iki, on üç. Hadi ben çıkıyorum, eve geri geleceğim.
Ödüllerini alayım. Ödüllerimi alayım. Şimdi Ayşegül, bir geri dön. Başka oyun var mı Ayşegül?
Bakacağız.
Var olması lazım ya, saçma. Burada bir sürü oyun yapmışlar.
Tamam, çıkalım buradan abi. Sonradan tekrar gelecekmiş ama yani bir ay, bir hafta falan sonra herhalde. Yine reklam gelecek.
Şimdi benim evime bir gidek de bir iki tane eşya koyayım içine.
Tamam.
Nerede benim evim?
Işınlan ilk önce. Şu telefondan ışınlanacaksın.
Nerede?
Bas.
Bu. Şimdi evimiz bu ne? Ha, şey.
Ben de senin evine gidiyorum bari.
Şimdi burada nasıl yapacağız? Ha tamam. Aa, bir dakika. Burada da para aldık. Hmm, önce bir yatak koyalım. Kaskta.
Adın ne?
Yatak şurada olsun. Kı yatağı nereye koydum? Neden olmuyor? Ha, biraz. Heh.
Senin adın ne adın?
Ya dur hele dur. Yatak koyuyorum.
Heh, buldum seni.
Bir tane de masa, oyuncu bilgisayarı yok. Oyuncu masası yok mu? Göremiyorum ki. Evde evin etrafında döne. Ha, dönebiliyormuşuz. İşte. Dur. Dönder şunu. Ha, hadi ha. Burası. Aa, satın ha. Burası oyuncu odası olacak. Var mı öyle oyuncu bilgisayarı falan acaba? Varmış. Evet var, bir bilgisayar koyalım şuraya. Aa, yalnız param yok. Koyamam. Neyse, şöyle ufak bir şey koyalım bari unutmadan.
Bir tane bunu koyalım. Tamam yeter. Ne kadar saçma koyduğumu bilmiyorum ama. Bu ne? Ters koymuşum. Ayşegül ters. Ayşe bu ne? Bu ne ya? <laughs> Oğlum bu ne? Kaka işareti var bunda. Bunu kaldırabiliyor muyum Ayşegül yerinden?
Hmm.
Göstersene mi?
Nasıl yani?
Heh, döndürmek istedim. Heh. Heh, en azından şöyle dursun. Ayşegül ben videoyu sonlandırayım şöyle. Arkadaşlar P K X D'yi izlediğin için, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben yanına geliyorum. Bir dakika.
Bir dahaki videoya, bir dahaki başka bir oyuna görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.
Aa, geldim ben.
Ne yaptınız?